Rüyanın hayalleri, Latif'in esprileri. Aymaz uykuda meraklı araştırır. Bilgin uyarır, anlatır doğruları. Şefkatin merhameti güçlü kurtarır herkesi. Hikmet öğretmen anlatır güzel her şeyi. İşte budur Afacanların hikayesi.
Rabbimiz bir, Peygamberimiz bir.
Bak şimdi Aymaz, şu çitin üstündeki kırık yeri gördün mü?
Evet, gördüm.
Heh, Güçlü tam onun hizasına geldiğinde ipi çekiyoruz, tamam mı?
Bilemiyorum Latif. Güçlü buna kızabilir.
Bir şey olmaz. Güçlünün canı çok sıkkın. Bir şeylere üzülmüş. Onu neşelendirmek için yapacağız zaten.
Neşelendirmek için değil mi?
Evet. Yani sayılır işte. <laughs>
İşte geliyor.
Saklan saklan.
Latif'le Aymaz nerede yahu? Şu iyiler cemiyetini ayağa kaldırmalıyız. Geçen sefer iyi iş çıkardık.
Geliyor. <laughs> Hazır ol.
Çok heyecanlı.
Çek.
Aa! Canım çok acıdı. Aa!
<laughs> Başardık.
<gasps> Canı acıdı mı acaba?
Kim yaptı bunu?
Biz yaptık Güçlü. Canın acımadı değil mi?
Ne? Siz mi yaptınız?
Ah Aymaz ah.
Bunu neden yaptınız Latif?
Sen neşelen diye yaptık Güçlü.
Evet o yüzden. Sadece bir şakaydı Güçlü. Hadi gidelim, boş ver.
Ne boş vermesi? İnsanlara zarar vererek şaka mı yapılır? Bu ne biçim iş? Ben gidiyorum. Bir daha da sizinle konuşmayacağım. Hı.
Eyvah Latif, Güçlü bize küstü.
Boş ver Aymaz. Biz de ikimiz oynarız. Heh. Oy. Ah. Aymaz, Güçlü'yü de çağırıp oyun oynayalım mı?
Ama unuttun mu Latif? O bize küsmüştü.
Oo, aradan 2 gün geçti. Unutmuştur o.
Unutmuş mudur? Harika.
Tabii ki. Hadi gidelim. Güçlü, oyun oynayalım mı?
Hı.
Peygamberimiz güreş yapmayı biliyormuş değil mi meraklı?
Evet, ayrıca yüzmeyi, ata binmeyi ve ok atmayı da biliyormuş.
Peygamberimiz şaka da yaparmış değil mi meraklı?
Hı.
Latif, Güçlü, söyleyin bakalım ne oldu? Latif, Güçlü, neden konuşmuyorsunuz?
Biz güçlüye şaka yaptık. O da küstü, barışmıyor öğretmenim.
Barışmazsa barışmasın. Hıh.
Ya, demek öyle. Nasıl bir şaka bu?
Önüne ip gerdik, o da düştü.
Hı.
Böyle şaka yapılmaz ama çocuklar. Bir şeyin var mı Güçlü?
Bir şeyim yok öğretmenim. Teşekkür ederim.
Siz hep böyle mi duracaksınız? Halbuki siz çok iyi arkadaştınız.
Hiç de bile.
Asla.
Ama siz küsemezsiniz.
Nedenmiş?
<clears throat> Evet, nedenmiş?
Çünkü sizin pek çok ortak noktanız var.
Olamaz öğretmenim, Güçlü hiç şaka yapmıyor.
Bence de olamaz öğretmenim. Latif hiç spor yapmıyor.
Peki, o zaman soruma cevap verin.
Hı?
Ha? Soru mu?
Soru mu?
Rabbiniz kim?
Allah.
Allah.
Peki ya peygamberiniz?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Hı.
Peki kitabınız nedir?
Kur'an.
Kur'an.
Kıbleniz neresi?
Kabe.
Kabe.
Dediklerimi tekrar etmesene Latif.
Asıl sen tekrar ediyorsun.
Birbirinizi tekrar etmiyorsunuz çocuklar. Sizin Rabbiniz bir, peygamberiniz bir, kitabınız ve kıbleniz aynı.
Ülkeleri, yaşadıkları şehirler ve hatta mahalleleri bile aynı öğretmenim.
Hı?
Hı?
Gördünüz mü çocuklar? Ne kadar çok ortak noktanız var. Hadi barışın artık.
Hı.
Yapma Güçlü. Güçlü.
Bir dakika öğretmenim. Tamamdır, şimdi barışabilirim.
Allah Allah.
Neden şimdi Güçlü?
Anneme sordum öğretmenim. Bir Müslümanın bir Müslümana 3 günden fazla küsmesi helal değilmiş.
Öyle mi?
Şaşırtıcı.
Vay be.
Ya, yani süre dolduğu için otomatik olarak barışmam gerekiyor. Bir daha öyle şakalar yapma. Tamam mı arkadaşım?
<laughs> Tamamdır.
Demek 3 gün bekledin Güçlü. Fakat bunun en doğrusu ve en güzeli insanlarla hiç küsmemektir. Onlarla olan sorunlarımızı konuşarak aşmalıyız.
Anladım öğretmenim.
Özür dilerim Güçlü. Pek iyi bir şaka değildi aslında.
Ben de özür dilerim.
Önemli değil. Siz hala benim arkadaşlarımsınız.
Güçlü, demek sen şimdi 3 günden fazla küsemiyorsun.
Hayır, küsemem.
Anlaşıldı.
Tüh, ben niye söyledim ki şimdi bunu?
Rabbimiz bir, Peygamberimiz bir, Rabbimiz bir, Peygamberimiz bir. Hem kıblemiz hem kitabımız bir, hem kıblemiz hem kitabımız bir. Müslümanın Müslümana üç günden fazla, üç günden fazla küs kalması helal değildir. Kalpte imanı, beş vakit namazı, kalpte imanı, beş vakit namazı. Küçücük hata silebilir mi ki? Affediver hem ne olacakmış ki? Müslümanın Müslümana üç günden fazla, üç günden fazla küs kalması helal değildir.
Kanalımıza abone olmayı, alt kısma yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.